Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ailemizde kim var onları öğreneceğiz. Kim onlar? Evet, anne. Başka? Evet, baba. Peki başka? Evet, bazılarımızın kardeşleri de var. Başka kim var? Hmm. Merak etmeyin. Bugün hepsini beraber öğreneceğiz. Ama önce hep birlikte merhaba şarkımızı söyleyeceğiz. Hazır mısınız? Duyamadım. Hazır mısınız? Evet, hadi başlayalım. Merhaba, merhaba, hepinize merhaba. Gülümse, el salla, herkese merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize merhaba. Gülümse, el salla, herkese merhaba. Şimdi ailemizde kim var onu öğreniyoruz. Onlar bizim ailemiz. Annemle babamla mutluyum, mutluyum. Onlar beni çok sever, yaşasın, çok sever. Annemle babamla mutluyum, mutluyum. Onlar beni çok sever, yaşasın, çok sever. Ailemle birlikte mutluyum, mutluyum. Onlar beni çok sever, yaşasın, çok sever. Aferin çocuklar, harika. İşte bir anne. Anne, anne. Anne diyebilir misin? Anne, anne, anne. Aferin sana. Annemiz bizimle oyunlar oynar, bizi sever, bizi kucaklar, bizi parka götürür. Hepsini yapar anneler. Bu da bir anne, çocuğu da hemen yanında. Ben, ben diye mi seslendiniz? Evet, bu da sizin gibi bir çocuk. Bu da annesi. Oley, tıpkı seninle annen gibi. İşte bir baba. Baba, baba, baba diyebilir misin? Baba, baba, baba. Aferin sana. O da anne gibi bizi sever, bize yemek yedirir, bizi parka götürür, bize sarılır. Harika. Bu da bir baba, yanında da çocuğu var.
Benden diye mi seslendiniz? Evet, tıpkı sizin gibi. Sen ve baban gibi. Anne, baba, çocuk. Anne, baba, çocuk. Anne, baba. Peki kardeş nerede? Bazı evlerde kardeş de olur. Bak, burada iki kardeş var. Bir, iki. İki kardeş. Kardeş, kardeş. Kardeşlerimizle annemiz ya da babamız ya da her ikisi de aynıdır. Kardeş. Kardeş diyebilir misin? Kardeş, kardeş. Hadi şimdi beraber söyleyelim. Kardeş, kardeş. Kardeşler birlikte oyunlar oynarlar. Birlikte yemek yer, dans eder, eğlenirler. Kardeşler birbirlerine sarılır, birbirlerini severler. Kardeşler harikadır. Bak, burada üç kardeş beraber oyun oynuyorlar. Bir, iki, üç. Üç kardeş. Sen de kardeşinle oyun oynarsın değil mi? Kardeşinle oyun oynamak çok eğlenceli. Bazen kardeşlerimiz bizden büyük olur. O zaman ona abi ya da abla deriz. Eğer erkek kardeşimiz bizden büyükse ona abi deriz. Abi, abi. Küçük kardeş, büyük kardeş. Kardeş, abi. Kardeş, abi. Eğer büyük kardeşimiz kızsa ona abla deriz. Abla, abla, abla. Küçük kardeş, büyük kardeş. Kardeş, abla, abla, abla. Hepimizin bir annesi ve bir babası var. Ama onların da bir annesi ve babası var. Anne babamızın annesine nene deriz. Nene, nene. Annemizle babamızın babasına dede deriz. Dede, dede. Bu nene. Sen de onun torunusun. Nene, torun. Nene, torun. Bu da dede ve torun. Sen dedenin torunusun. Dede, torun. Dede, torun. Hadi tekrar edelim. Anne, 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 anne. Baba, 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 baba. Nene, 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 nene. Dede, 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 dede. Abla, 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 abla. Abi, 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 abi. Şimdi hep birlikte bir şarkı söyleyelim. Evde ben oynuyordum oyun oyun. Ablam geldi yanıma, abla abla. Benimle oynamaya oyna oyna. Sonra birden zil çaldı, gelen baktım babamdı. Baba baba.
Baba, baba, elinde oyuncakla geldi babam. Başladık oynamaya ablamla. Annem uzaktan seslendi. Anne, anne, hadi gelin yemeğe, yemeğe. Sonra abim de geldi. Hadi yemek vakti. Abi, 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 abi. Birden kapı çaldı. Tık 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 tık. Gelen nenemle dedemdi. Bizim evde eğlence vakti. Nene dede, nene dede. Hemen koştum onlara, onların kucağına. Şimdi hikaye vakti, ailem çok eğlenceli. Şimdi hikaye vakti, ailem çok eğlenceli. Ailemi severim, kucaklarım öperim. Ailemi severim, kucaklarım öperim. Ne zaman özlesem çağırırım, söylerim. Anne, anne. Baba, baba. Abi, abi. Abla, abla. Kardeş, kardeş. Nene, nene. Dede, dede. Aferin çocuklar. Biliyor musunuz çocuklar? Her aile farklıdır ve her aile özeldir. Her ailenin görünüşü farklı olabilir. Bazı arkadaşlarımız sadece annesiyle yaşar. Anne, çocuk, anne, çocuk. Bazıları sadece babasıyla yaşar. Baba, abla, abi, kardeş. Bazı arkadaşlarımız nenesiyle ve dedesiyle yaşarlar. Nene, dede, abi, kardeş. Bazı arkadaşlarımız bir çocuktur. Bir. Bazı arkadaşlarımız iki çocuktur. İki. Bazıları üç, dört, beş, altı, yedi kardeş olabilir. Onlara abi, abla, kardeş denir. Bazı evlerde evcil dostlarımız da olabilir. Bir kedi, bir balık, bir köpek olabilir. Onlar da bizim ailemizin bir parçasıdır. Önemli olan kimlerle yaşadığımız değil, ailemizin bizi sevmesi, koruması ve desteklemesidir. Her aile özeldir ve çok değerlidir. Ailemiz bizi sever, korur. Aileler farklı farklı, hepsi ama çok tatlı. Sevgi varsa her yanda, ailendir yanında. Aileler farklı farklı, hepsi ama çok tatlı. Sevgi varsa her yanda, ailendir yanında.
Bu kim? Bu bir çocuk. Peki yanındaki kim? Bu bir anne. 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 Annemi severim, annemle öğrenirim. Her gün anneme sarılıp onu öperim. Peki bu çocuğun yanındaki kim? Bayağı büyük gözüküyor. Bu bir baba. Baba, baba. Babamı severim, oynarım, gülerim. Her gün onunla eğlenirim. Peki bu çocuklar kim? Büyük, orta, küçük. Bu küçük bir çocuk. O kardeş. Kardeş. Bu abla. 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 Bu da abi. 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 Kardeşlerimi severim, zıplar dans ederim. Kardeşlerimle büyürüm, güçlenirim. Peki bu çocuğun yanında kimler var? Bayağı büyük gözüküyorlar. Onlar nene ve dede. Nene, dede. Nene, dede. Nenemi dedemi severim, onları öperim. Hikayeler okur, bilgilenirim. Evet çocuklar, bugün çok şey öğrendik. Anne, baba, anne, baba, abi, abla, abi, abla, nene, dede, nene, dede, kardeş, kardeş. Şimdi artık veda vakti. Hoşça kal şarkımızı söyleyelim. Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, güle güle. Görüşürüz, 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 güle güle, güle güle. Hoşça kalın çocuklar.